Evet dostlar, daha önce, yıllar önce ne yapmıştık? Samsung Eco Bubble 8 kilogramın tanıtımını yapmıştık. Şimdi ne yapacağız? Bir hata veriyor. Ne yapıyor? Çamaşır makinesi yıkamaya başladı. Programı ayarladınız, start verdiniz. Starttan sonra belli bir süre sonra duruyor. Tekrar ne yapıyoruz? Başlatıyoruz. 2 dakika sonra, 3 dakika sonra yine duruyor. Ne yaptık? Servisle görüştük. Servis dedi ki filtrede sıkıntı olabilir. İlk önce filtreyi bir temizleyin. Filtreyi temizlemek için sağ alt kısımdaki şu paneli açmamız gerekiyor. Şimdi ne yapacağım? Flash'ı açacağım, yakınlaşacağım ve size detaylı bir şekilde filtre nasıl sökülecek, filtre nasıl temizlenecek elimden geldiğince amatörce aktaracağım. İzlemeye devam. Evet, tekrarlayalım. Şu panel. Bakın. Hafif içe bastırıp ittirin ve açın. Yanaşalım biraz daha. Şu kısmı ne yapacağım? Açıyorum. Su akacaktır. Dikkat edin. Bakın su yavaş yavaş akmaya başladı. Bu kısmı çekiyorum kendime. Görüyor musunuz bakın pislikleri? Şu anda pislikler filtrenin içinde toplanmış. Bana göre çok büyük bir pislik değil ama yine de ne yapabilir? Tıkanma yapabilir. Buradan da yine çamaşırlardan çıkan parçalar var. Birazdan ne yapacağım? Elektriği çektim. İç kısma da bir temizlik yapacağım. Herhangi bir madde sokmayacağım. Birazdan bir elimle ne yapacağım? Yoklayacağım, bir kir var mı, pislik var mı diye. Elektrikten çekin dostlar, ne olur ne olmaz çarpılmayalım. Ona dikkat edelim. Evet, bir ıslak mendil aldım. Oo, evet. Kürdan çıktı. Çok güzel. Demek ki cebimizde kürdan taşıyoruz.
Evet, filtreyi de çeşmenin altında temizleyebilirsiniz. İlk önce şu pislikleri alacağız. Bakın bir yine plastik çıktı. İyice güzelce şu arka kısımlar dahil, şu kısımlar dahil. Gerçi bu sanki contanın birleştiği yer. Contayı da temizleyelim. Yan kısımları da temizleyelim. Ve ne yapalım? Filtreyi yıkayıp hadi yerine filtremizi takalım. Sol içte delik var. Orayı parmağımla kontrol ettim. İleride bir pervane var. Orası da temiz gözüküyor. Hadi bakalım. Filtremizi yıkadık. Plastik filtremizi şu şekilde ittiriyorum ve bu şekilde güzelce ne yapıyorum? Sıkıştırıyorum. Ok kısmı üst tarafa gelecek şekilde. Evet, kapalı hali bu. Metal kısımda ıslaklık kalmasın. İyice kurulayın ve o şekilde ne yapalım? Montajı tamamlayalım. Ayakları takıyorum. Ayağı taktıktan sonra da kapatıyorum dostlar. Bu şekilde işlemi ne yapıyorum? Sonlandırıyorum. Ben video çektiğim için tam kurutmadım. Sizler ne yapın? Tam kuru bir şekilde işlemi yapın ve işlemi sonlandırın dostlar. Umarım faydalı olmuştur. En azından ne yaptık? Filtre nasıl temizlenir onu göstermeye gayret ettik. Birçok çamaşır makinesinde de bu şekilde ilerliyor. Dediğimiz gibi güvenliği elinize alın. Çamaşır makinesini prizden çıkartın ve bu şekilde işlemi tamamlayın. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yarar. 1000 videoya yaklaşıyoruz yavaş yavaş dostlar. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.